Evet, kış günlerinde ve şimal taraflarında grup ve tulu mabeyninde dört saat günden ve bu yerlerde kışta sekiz dokuz saatten ibaret eyyamlardan tut, ta güneşin mihveri üzerinde bir aya yakın yevminden, ta kozmografyanın rivayetine göre ta Rabbu Şura tabiriyle Kur'an'da namı ilan edilen ve şemsimizden büyük Şira namında diğer bir şemsin belki bin seneden ibaret olan yevminden, ta Şemsü's-Şumus'un mihver üzerindeki elli bin seneden ibaret bir, yev, bir tek yevminden yevmine kadar Eyyam-ı Rabbaniye'de Eyyam-ı Rabbaniye vardır. Cenab-ı Hakk'ın indinde yani günün nispetleri çok farklıdır. Her bir yıldızın kendine göre bir günü var, bir de yılı var. Mesela dünyanın kendi etrafında dönmesi onun günüdür. Güneşin etrafında dönmesi mihveri onun yılıdır. Her bir yıldızın, gezegenin, güneşin bu anlamda kaide ve kuralı vardır. Yıldız büyüdükçe günü de büyür. Dünya kendi etrafında dönmeyi bir günde yapar. Güneş kendi etrafında dönmeyi ayda bir yapar. Niye? Dünyadan büyük ya, onun bir günü bir aydır. Rabbu Şira denen bir yıldız var. Bir günde kendi etrafında dönmesi bin yılda birdir. Ben yani alemi altı günde yarattım demesinin birinci şeyi, anlaşılan manası tefsirlere göre Rabbu Şira'nın gününe göredir. Yani altı bin altı yüz altmış altı ayet var ya, altı bin günde yaratılmış, o kadar yaşayacak demektir. Fetret devrini ilave ettik mi yedi bin yıl civarında ediyor zaten. Hadis-i şerife de uyuyor. Şimdi bir de Vega yıldızı vardır. Vega yıldız Şemsü's-Şumus, yani yıldız, güneşlerin güneşi. Bütün fani alem oraya doğru gidiyor. Alem yaratıldığından beri bizim sistemimiz, bütün fani alem süratle oraya gidiyor. Daha karınca boyu gitmiş değil. Gidiyor. Allah'ın yani saltanatın azametine böyle bakalım. Allah azim ya, saltanatı da azimdir. İşte semavat ve arzın Rabbi, o Şemsü's-Şumus ve Şira'nın Halık'ı hitap ettiği vakit o semavat ve arzın ecramına ve alemlerine bakan kutsi kelamında o eyyamları zikreder ve zikretmesi gayet yerindedir. Madem günlerin Allah'ın indinde böyle ıtlakatı, farklı manaları vardır, nispetleri vardır. İlm-i tabakatul arz ve coğrafya, tarihi beşeriyet ulemasınca nevi beşerin yedi bin sene değil, hadiste yedi bin sene geç, onu da şimdi anlatacak. Belki yüz binler sene geçirdiğini dahi teslim etsek, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar ömrü beşer yedi bin senedir bu hadis. Olan rivayeti meşhurenin sıhhatine ve beyan ettiğimiz altı bin altı yüz altmış altı sene Nur-u Kur'an hükümferma olduğuna münafi olamaz. Cerh edemez. Çünkü Allah indinde günlerin dört günden elli bin yıla kadar ıtlakatı vardır.